Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Yeni Skoda Karoq. Kompakt crossover sınıfında T-Roc ve Ateca ile üretilip C sınıfına kayan Karoq tamamen yenilendi. Makyaj öncesine göre albenisi artan Karoq, teknoloji, tasarım ve güvenlik konusunda aklınızı çeleceğe benziyor. Şimdi gelin T-Roc yerine alınır mı? Piyasadaki diğer rakiplerine göre ne kadar mantıklı? Tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını hiç kafanızı karıştırmadan en net şekilde öğrenmeye başlayalım. Videoya geçmeden önce bizi abone olmadan takip eden sevgili izleyicilerimize kanalımıza abone olmalarını, videoyu beğenmelerini ve sevdikleriyle paylaşmalarını hatırlatmak istiyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Skoda Karoq ilk defa 2017 yılında markanın ilk SUV modeli sayılabilecek Yeti'nin yerini alarak kullanıcılarıyla buluştu. VAG grubu bünyesinde MQB A1 platformu üzerinde T-Roc ve Ateca ile birlikte üretilen yeni Karoq, boyutları itibariyle giriş seviyesi C sınıfında yer alıyor. Skoda'nın SUV modelleri içinde Kamiq ile Kodiaq'ın arasında bulunan Karoq, yenilenen tasarımıyla karşımızda. Yeni Skoda Karoq'a önden baktığımızda makyaj öncesine göre büyüyen ön ızgara ilk dikkatimizi çeken detay oldu. Uzayan ve genişleyen panjurun iki ucundaki farlar ise ön tasarıma son noktayı koyuyor. Yeni Karoq'ta ilk defa sunulan full LED matris farların yenilenen tasarımı onun daha genç ve hırçın görünmesini sağlamış. Standart olarak ise LED farlar yeni Karoq'ta yer alıyor. Alt tarafa indiğimizde sportif ve güçlü görünen tasarımı destekleyen tampon bizi karşıladı. Yeni Skoda Karoq'un sert köşelere sahip yenilenen ön tasarımı gerçekten etkileyici görünüyor. Değişimin detaylarda saklı olduğu profilde bizi ne bekliyor? Hep birlikte öğrenelim. Yeni Karoq'un profiliyle makyaj öncesini karşılaştırdığımızda arada hiç fark yok diyebilirsiniz. Fakat tam olarak öyle değil. Önde ve arkada gerçekleşen yeniliklerin profile de yansıdığı bu tasarımda sert çizgilere yer verilmiş. Ön çamurluktan arka stoplara kadar uzanan düz omuz çizgisiyle daha diri bir duruş kazanan yeni Karoq, kapı altı marşpiyelleri sayesinde arazi kabiliyetleri hakkında ipucu veriyor. Rüzgar direnci ve buna bağlı karbondioksit emisyonu konusunda da iyileştirmeye gidilen yeni Karoq'ta yenilenen tasarım sadece göze hitap etmiyor. Buna ek olarak mevcut jant seçeneklerinin arasına aerodinamik olarak geliştirilmiş 17, 18 ve 19 inç boyutunda 3 yeni jant modeli de eklendi. Renk seçeneklerinde de güncelleme alan Karoq'ta Phoenix Orange ve Graphite Grey isimli iki yeni metalik renk seçiminize sunuluyor. Yeni Skoda Karoq'ta değişimi en net şekilde hissettiğimiz arka tarafta bizi nasıl bir tasarım bekliyor? Öğrenmeye hazır mısınız?
Yeni Karoq'un arka tarafıyla makyaj öncesini karşılaştırdığımızda yenilenen stoplar derin bir oh çektiriyor. Genel tasarım dilinin aynı kaldığı arka tarafta incelen LED stoplar gerçekten etkileyici görünüyor. Doğrusunu söylemek gerekirse makyajsız Karoq'un stopları onun çiğ bir görünüme sahip olmasına neden oluyordu. Yenilenen stoplarla bu çiğ görünüm ortadan kalkmış. Ayrıca yeni Karoq'un hem daha uzun hem de daha sportif görünmesini sağlayan spoiler da makyaj sonrası yenilikler arasında bulunuyor. Bununla birlikte yeni Skoda modellerinin tamamında kullanılan bagaj kapağı üzerindeki Skoda yazısı sayesinde yeni Karoq olduğundan daha geniş gözükmeyi başarıyor. Model isim yazısı ise sağ taraftan sola alınmış. Üzerinde egzoz çıkışının bulunmadığı tampon tasarımında daha iyisi yapılabilirdi diyorum. Yeni Skoda Karoq boyutlarıyla makyaj öncesine göre bir değişim yaşamıyor. Yeni Karoq 4390 mm uzunluğunda, 1841 mm genişliğinde ve 1603 mm yüksekliğinde boyutlar sunuyor. Yeni T-Roc'a göre en büyük farkını ortaya koyduğu dingil mesafesinde ise 2638 mm ile 48 mm daha uzun boyutlar sunuyor. Yeni Karoq'un Skoda modellerine has detaylarla dolu iç mekanda bizi ne bekliyor? Buyurun öğrenelim. Yeni Skoda Karoq ile makyaj öncesi iç mekanını kıyasladığımızda arada ciddi bir fark göremiyoruz. Güncellemelerin birçoğunun detaylarda saklı olduğu iç mekanda en büyük yenilik direksiyon simidinde yaşanıyor. Oldukça sportif ve karizmatik görünen bu iki kollu direksiyon simidi yeni Karoq'un iç mekanına çok yakışmış. Yenilenen direksiyon simidinin hemen arkasında 10.25 inç büyüklüğünde dijital gösterge ekranı bulunuyor. VAG grubu modellerinden yakından tanıdığımız bu ekranın renkleri, teması ve çözünürlüğü gerçekten çok başarılı. Genel tasarımın makyaj öncesiyle aynı olduğu konsolun ortasına geldiğimizde bizi 9.2 inç büyüklüğünde dokunmatik multimedya ekranı karşılıyor. Giriş seviyesinde ise bu ekranın büyüklüğü 6.5 inçe düşüyor. Donanım seviyesine bağlı olarak eSIM'de takılabilen bu ekran üzerinden Apple CarPlay ve Android Auto bağlantı hizmetlerine erişebiliyorsunuz. Konsolun aşağısına doğru indiğimizde yatık pozisyonda 3 bölgeli klima kontrol ünitesini görüyoruz. Bu segmentte nadir görebileceğimiz 3 bölgeli klima kontrol sistemi benden tam puan almayı başarıyor.
Fiziksel tuş ve butonların varlığını sürdürdüğü konsol, kardeşleriyle kıyaslandığında biraz daha klasik hissettiriyor. Orta konsola geçtiğimizde ise artık tüm VAG grubu modellerinde bulunan 2 adet USB-C bağlantı noktası, 1 adet 12 volt soket girişi ve kablosuz şarj standını görüyoruz. Onun hemen arkasında ise makyaj öncesiyle tasarımı değişmeyen vites kolu tüm ihtişamıyla kendine yer bulmuş. Yine orta konsol boyunca elektronik park freni, mod seçim tuşları ve bardaklıklar yer alıyor. Yeni Skoda Karoq'un iç mekanına olumlu katkı sunan ambiyans aydınlatma ve açılır panoramik cam tavanda benden artı puan almayı başarıyor. Yeni Karoq'un arka koltuklarına geçtiğimizde dingil uzunluğunun meyvesini alıyoruz. 1020 mm baş ve gerçekten iyi diz mesafesiyle tercih edilme konusunda önemli bir kıstas olacak arka koltuklarda konfor ve güvenlik ön planda tutuluyor. Artırılmış yanal destekleri sayesinde uzun yolculuklarda en az şekilde yorulmanız hedefleniyor. Bununla birlikte arka yolcular için orta konsol üzerinde ayarlanabilir havalandırma çıkışları sunulması yine bizden tam puan almayı başardı. Yeni Skoda Karoq bagaj alanı konusunda makyaj öncesine göre bir değişim yaşamıyor. Yeni Karoq koltuklar normal konumundayken 581 litre bagaj hacmi sunuyor. Koltukları yatırdığınızda ise bu hacim 1630 litreye kadar çıkıyor. Şimdi de yeni Karoq'ta bulunarak konforlu yolculuğunuzu en güvenli şekilde tamamlamanızı sağlayan yenilenmiş güvenlik ve sürücü yardımcı özellikleri neler? Öğrenmeye hazır mısınız? Yeni Skoda Karoq'ta sizin ve sevdiklerinizin hayatını koruyan birçok aktif ve pasif güvenlik özelliği bulunuyor. Bu özelliklerin başında opsiyoneller dahil olmak üzere toplamda 9 adet hava yastığı sunması geliyor. Buna ek olarak Avrupa pazarında standart olarak sunulacak güvenlik özelliklerinin arasında yaya korumalı ön çarpışma önleyici ve şehir içinde istenmeyen kazaları önleyen acil durum freni yer alıyor. Ayrıca yol üzerindeki trafik işaretlerini tanıyarak sizi uyaran trafik işaretleri tanımlayıcı, üzerinde bulunan 2 adet sensör sayesinde 70 metre uzaklığa kadar çevrenizde bulunan nesneleri aynalar üzerindeki uyarı ışıklarıyla size gösteren kör nokta asistanı, kamera ve sensörler yardımıyla direksiyon müdahalesinde bulunabilen adaptif şerit takip asistanı, özellikle geri manevralarda ayna üzerinde görünmeyip yaklaştığınız cisimlere çarpmamanız için acil fren yapan manevra asistanı Yine benim çok beğendiğim özellikler arasında bulunan yoğun trafikte sizin yerinize gaz ve frene basan adaptif trafik asistanı ve çok daha fazlasına yeni Skoda Karoq'ta sahip olabilirsiniz. Yeni Karoq'ta bulunarak size konforun yanında performans da vaat eden yenilenmiş motor seçenekleri ve şanzıman özelliklerini hep birlikte öğrenelim. Yeni Karoq'ta 3'ü benzinli, ikisi dizel olmak üzere toplamda 5 farklı motor ve şanzıman kombinasyonu sunuluyor. İlk sırada 1.0 TSI Evo 3 silindirli benzinli motor yer alıyor. 110 beygir güç, 200 Nm tork üretilen bu motoru yalnızca 6 ileri manuel viteste yönetebiliyorsunuz. Ve bu motorun ortalama yakıt tüketimi 4.5 litre. İkinci sıradaki 1.5 TSI Evo 4 silindirli motordan 150 beygir güç, 250 Nm tork elde edebiliyorsunuz. 6 ileri manuel ya da 7 ileri çift kavrama otomatik viteste yönetilen bu motorun karma tüketim verisi 7.5 litre. Benzinli motorların en tepesinde ise 2.0 TSI Evo 190 beygir güç, 320 Nm tork üreten model yer alıyor. Yalnızca 7 ileri DSG 4x4 olarak satılan bu motorun ortalama yakıt tüketimi 7.3 litre olarak kayda geçiyor. Dizel tarafında ise yalnızca 2 litre hacminde motorların bulunduğu yeni Karoq'ta ilk sırada 2.0 TDI 116 beygir güç, 300 Nm tork üreten 6 ileri manuel motor yer alıyor. Bu motorun ortalama yakıt tüketimi 4.9 litre. Aynı motorun 7 ileri DSG versiyonunda ise tork değeri 250 Nm'ye düşüyor. Dizel motorların en tepesinde ise 2.0 TDI Evo 150 beygir güç, 340 Nm tork üreten 6 ileri manuel vitese sahip model bulunuyor. Bu motoru 7 ileri DSG vitese sahip 4x4 versiyonunda satın almak isterseniz tork değeri 360 Nm'ye çıkıyor. Yeni Skoda Karoq 2022 yılı itibariyle tüm Avrupa'da 24.000 Euro'dan başlayan fiyatlarla alıcı bulacak. Yeni Skoda Karoq'un değişen ve yenilenen tüm özellikleri bu şekildeydi. Bundan bir önceki videomuzda yeni T-Roc'u tanımış, onu tercih edip etmeyeceğimi yeni Karoq'u tanıdıktan sonra açıklayacağımı söylemiştim. Eğer iki model arasında tercih yapmak zorunda kalırsam sanırım biraz daha az tercih edileceğinden dolayı yeni Karoq'a bir şans verebilirim. Peki siz yeni Karoq hakkında ne düşünüyorsunuz? Aklınıza takılan her şeyi ve yeni Skoda Karoq hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.